Vahşi peygamberimize mektup yazıyor. Diyor ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, iman edeceğim ama Kur'an'daki üç ayet diyor bana engel oluyor. Bir, şirk koşanlar cennete giremeyecek. İki, zina yapanlar giremeyecek. Üç, adam öldürenler giremeyecek. Ben bu üçünü de yaptım. Ben iman etsem de cennete giremeyeceğim diye mektup yazıyor. Peygamberimiz dua ediyor. Ya Rabbi diyor sen affet, bağışla diye. Bunun üzerine ayet geliyor. Allahu Teala illa ancak tevbe edenler, bu amelleri terk eden kişiler Allah dilerse bunları affedecek diyor. Vahşi'ye bu ayeti gönderiyor. Allah senin için bu ayeti indirdi diye. Vahşi okuyor. Tekrar peygamberimize mektup gönderiyor. Allah dilerse affedecek diyor. Bu ayette diyor. Ya dilemezse ne olacak? Bana diyor daha net bir cevap ver. Hadi bakalım. Amcanızın ciğerlerini delik deşik eden birisi, en sevdiğiniz insan, Peygamberimiz en çok üzüldüğü kişiydi Hazreti Hamza şehadetinde. Bir de mektup yazıyor. Dilemesi kalkarsa diyor, dilemezse diyor ben ne olacağım? Bunun üzerine tekrar mektup yazıyor. O yazması, mektup yazdıktan sonra Allah Resulü tekrar dua ediyor. Allah'ım affet, Allah'ım bağışla diye. Bunun üzerine Zümer suresinde olsa gerek Allahu alem. Allahu Teala buyuruyor ki Ya eyyühellezi ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Ey günahta haddi aşan kullarım, la taknatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. İnna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Şüphesiz ki Allah bütün günahları affeder. İnnehu huvel gafurur rahim. O çok merhametli, çok bağışlayıcıdır. Allah Resulü bu ayetleri yazıyor. Bu sefer Vahşi iman ediyor, tevbe ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. İnsan sevgisi olmasaydı, Hazreti Peygamber sevgi olmasaydı Vahşi'nin iman etmesi Peygamberimiz için neyi değiştirecektik? Değil mi? Neyi değiştirecektik? Ama madem ki Allah Peygamberimize ne buyurdu? Ne buyurdu Rabbimiz? وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ. Ey Resulüm, seni bütün insanlara gönderdim. Bütün insanlara gönderdik buyurdu Allah. Peygamberimiz ayırabilir mi Vahşi'yi? Seni kabul etmiyorum diyebilir mi? Sen bir suç işledin diyebilir mi? Seni bütün insanlara gönderdik dediği için Hazreti Peygamber bütün insanlara gönderildiğini ve bütün insanları kurtarmak için çaba göstermesi gerektiğini biliyordu.